Merhabalar, Antalya'dan çok önemli, çok güçlü bir otel markasının önemli bir ismiyle sizlerle birlikteyiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Uğur İncesu, Rixos Türkiye Bölge Direktörüyüm. Grupta 8 senedir çalışıyorum. Yani grubun eskisiyim ama Türkiye'ye tekrar bir geri dönüş yaptık. Görevimizin başındayız. Hedeflerimiz doğrultusunda grubu daha önceden olduğu gibi hem Türkiye'nin hem de dünyanın marka bir otel zinciri olması yönünde katkılarımızı sağlamaya geldik.
Uğur Bey, buradan bizleri izleyen tatilcilerimizi, bizlerin yazılarını takip eden kamuoyuna Rixos Kurum adına neler söylemek istersiniz? Tatilciler Rixos'u niçin tercih etmeli?
Biz misafirlerimizi, bizi tercih eden misafirlerimize şu sözü veriyoruz. Bizi tercih ettiğiniz zaman en doğru, en iyi servisi, en güler yüzlü servisi alacağını taahhüt ediyoruz. Biz dünya markası olan bir grup oteli olarak Türkiye'de de başarılarımızın üzerine daha da başarılar katacağız. Bizi tercih edin.
Evet. Peki Uğur Bey, buradan oldukça iddialı bir konuşma yaptı Uğur Bey. Aslında iddialı değil, olması gerekeni söyledi ama Rixos'a gelip tatil için Rixos'u tercih eden Türkiye'den ve dünyanın dört bir yanından tatilciler eğer bu kapıdan içeri girdikten sonra istediği memnuniyeti alamazsa, evet Rixos'ta eğer misafir memnun olmazsa biz bu misafirimizi biz ağırlarız ve ona hiçbir şekilde bir ücret yansıtmayız ama tekrar yine Rixos'a gelir ve tanıdıklarıyla gelir diyebiliyor musunuz?
Şimdi şöyle, hizmet sektörü çok meşakkatli ve zor bir iş.
Evet.
Bunu hepimiz biliyoruz. Ama biz şu taahhüdü veriyoruz. Gelen misafirlerimiz bize şans verirse olabilecek her türlü aksaklıkta birinci ağızdan, otelin genel müdüründen, departman müdürlerine bize ulaşırlarsa tatilini bitirmeden şikayetlerini, kritiklerini bize iletirlerse biz söz veriyoruz. O kritikleri ele edip tatilinin en iyi şekilde geçmesini sağlayacağız.
Evet, şimdi Uğur Bey tabii yani tatilde Rixos memnuniyeti garantisini veriyoruz diyor.
Bizim sözümüz bu. Kesinlikle.
O zaman şöyle diyoruz. Rixos otellerini tatil için mutlaka tatil takviminize yazmalısınız ve Rixos'u yaşamalısınız. Eğer Rixos'ta olur da memnun ya da mutlu olmazsanız tatilinizden lütfen bize de bildirin. Biz de söyleyelim Uğur Bey'e ve ekibine. Rixos'ta çünkü mutluluk garantili, memnuniyet garantili ve